Soğan dediğimiz, daha doğrusu rizom dediğimiz üretim materyali.
Hı hı. Evet.
Yani tamamen hiçbir yeşilliği kalmadıktan sonra bunu söküyoruz. Normal hani oda derecesinde bekletiyoruz. Hani 3 ay falan bekletiyoruz. Çimlenmeye başladığı için mecbur çalışmak zorunda kalıyor. Eğer onu depoda şey yapmasak, hani şoklatmasak diktiklerimizde direkt çürümeye geçer. Hani bitki çalışmaz. Ama filizlendiği için mecbur besleniyor bir şekilde. Bu çizgi tohumluk için üretildi. Beyaz ve koyu pembe çeşidi var. O yüzden burayı hiç hasat etmiyoruz. Hani hasat edince tohuma zarar verdiği için. Yani böyle yurt dışından aldığımız tohumlar da zaten şey yapmıyorlar. Hani hiç hasadını yapmıyorlar. Tamamen bitkinin üstünde kuruması lazım. Yani tohumun sağlıklı olması için.
Ne kadar tohumluk ayırıyorsunuz bir sonraki sene için?
Biz genelde mesela 10 dekar alıyorsak diğer sene 15 dekar oluyor. Hani yaklaşık %30 falan artıyor. Burası tamamen tohumdan. Normalde biz soğan alıyoruz. Burası tohumdan üretildi. Tamamen tohumdan. Ha, deneme için yaptık bunu. Yaklaşık 20 yıldır bu işi yapıyoruz. Toplam 200 dekar.
200 dekarda kaç çeşit çiçek üretiyoruz?
7 çeşit.
Neler onlar?
Ornitkalio, Ranunculus, Dianthus, Hüsnü Yusuf, Green Trick, Anemon, Sprey Karanfil, Standart Karanfil, Solidago, Altınbaşak. Şu an Ranunculus serasındayız. Sezon bitti.
Yani Türkçe adıyla söylemek.
Düğün çiçeği.
Düğün çiçeği.
Aynen. En zor olan çiçeklerden birisi, riski en fazla olan kış çiçeğidir.
Bunu Eylül ayı içinde şoklamaya koyuyoruz. Hani soğuk havanın içine koyuyoruz. Bir ay soğuk havanın içinde kalıyor. Filizlenmeye başlıyor. Ekim ayının başlarında da araziye dikiyoruz. 60 gün sonra hasat başlıyor. Bahar döneminde de hasadı bitiyor.
Ne zaman bitiyor?
Nisan ayında bitiyor.
Peki düğün çiçeğini biz nereye gönderiyoruz? Yurt içine mi satıyoruz, yurt dışına mı?
Genelde %90 yurt dışı, Hollanda, Almanya'ya gönderiyoruz.
Bu sene.
Toplam 15 dekar bu sene. Dönümden 100 bin adet. Türk lirası 3 lirayla 4 lira arası. Yani sezon ortalaması.
Evet.
Genelde İstanbul, İzmir'de var. Hani piyasanın %10'unu falan kapsıyor. Yurt içinde hani çok tanınmayan bir çiçek olduğu için. Özel bir çiçek olduğu için. Hani genelde yurt içinde papatya, karanfil o tarz çiçekler kullanıyorlar. Soğanlı bir çiçek. Bunun bir ay vazo ömrü var. Susuz şekilde de sulu şekilde de bir ay yaşayabiliyor. Genelde yine %90 yurt dışı. Hani pahalı bir çiçek.
Evet.
Bir de yurt içinde fazla bilinmeyen bir çiçek. 50 sentle 40 sent arası, euro sent. 10 lirayla 8 lira arası değişiyor. Bütün çiçeklerin toplamı 10 milyonu buluyor.
10 milyon dal her yıl.
Aynen. Aynen.
Evet. Bunun kaç milyon dalı ihraç ediliyor?
Yaklaşık en az 9 milyonunu ihraç ediyoruz.
9 milyon.
Zor sektör çiçek sektörü. Çiçeğin de en zor işi rananculus düğün çiçeği. Çünkü sıcağı sevmiyor, soğukta geç oluyor. Ondan sonra yola dayanıklı değil. Piyasada fazla bilinmiyor. Hani yurt içinde neredeyse çoğu insan bilmiyor bu çeşidi. O yüzden zor bir çiçek. Hani çok sıcakta dikerseniz bu sefer yarısı ölebiliyor. Geç diksek bu sefer sezona yetişmiyor.
Peki Antalya'da sadece siz mi ekiyorsunuz?
Bizle beraber iki firma daha var. Ama ilk üreten biziz. Yani Antalya'da en çok yapan da biziz. Türkiye'de hani sadece Antalya'da üretiliyor. Başka illerde de üretilebilir ama riskli olduğu için kimse üretmiyor. Sadece bizim haricimizde iki firma daha var. Hani onlar da alıştığı için onlar üretiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.